Sevgili izleyenlerim, helvayı unuttuk burada, tel helvasını. Evet. Sevgili izleyenlerim, şimdi zurnacı değil, şimdi Yusuf Usta. Şimdi Yusuf Usta ağdanın kıvamına bakıyor. Ama tabii ağdayı bir de dışarı çıkarması lazım. Şöyle soğuğa ki ha, suyla hallediyor o işi.
Önce bunu bir halledelim.
Hele bir hallet bakalım.
Sonra dışarı alacağız.
Bak şimdi Yusuf'tan birkaç tane şöyle Bayburt'un eski ezgilerinden. Hele bu Şillo'nun süslemelisini ki çaldıracağım. Bir tane de bir Köroğlu havası da çalarız inşallah. Şimdi biz bu arada Halk Eğitim Müdürümüz Selçuk Çakmak da burada. Efendim, benim can ciğer arkadaşım, okul arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Her yerden birbirine bağlıyız biz bundan. Aynı zamanda düğünde de sadıcımdı benim. Bana da bir tokat attı. Bu alacağım hala duruyor. Onu da diyeyim. <laughs> Efendim. Şimdi bu arada da biz halk eğitimin çalışmaları hakkında da biraz ondan bilgi alalım. Neler yapıyorlar? Şu anki bu faaliyet Bayburt Halk Eğitim Müdürlüğü'ne ait güzel çalışmalar. Oradan da biraz şimdi mikrofon ne yapacağız? Selçuk Çakmak'a tutacağız. Bakalım ne söyleyecek? Ne tür çalışmalar var? Sezar'ın hakkı da Sezar'a, çalışmaları da ortaya koymak lazım. Çalışanların şeyini, emeğinin karşılığını ortaya koymak lazım. Evet. Al bana
Açık mı?
Söyle.
Haydi, haydi. Sıkmayın. Bak, bak, benim parmaklarım.
Zay oldum geze geze, geldim şingahın düze. Zay oldum geze geze, indim şingahın düze. Düğün kalmasın güze, sevdim inandım, sözüne kandım, ateşe yandım, gel gel. Bayburtlu pek naza gelmez, yandı ciğerim, gel gel.
Haydi haydi haydi.
Türkü olursa
Tut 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 bundan tut.
güzel bildiğin bir türküden söyle. Bayburt türküsü olursa
Dengeli bak.
Bayburt türküsü pek bilmiyorum da. Bakalım bir tane daha var.
Geri geri bak bak. Hem bile hem bile bak. Parmaklarınızı çalıştırın. Sıkmayın. Geri geri. Bak geri dağılın. La Yusuf sen çok
Onu bilmiyorum. Bakalım bir tane var.
Vallahi sıkıyorsun. Bak benim ellerime bir bakın ya.
Şu okşay.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz.
Sevgili izleyenlerim, tel helvası Bayburt'la özdeşleşmiş bir kültürümüzdür.
Uyan sunam uyan uyan derin uykudan.
Evet, az önce Halk Eğitim Müdürümüz söyledi.
Çağırırım sunam, sesim duyulmaz.
Geçmişten gelen kültürümüzü biz geleceğe taşımak zorundayız.
Uyan sunam uyan derin uykudan.
Geçmişini unutan toplumlar geleceğini bilemez. Hafızasını yitirmiş insanlara benzer. Onun için tel helvası da bizim geçmişten gelen kültürümüzdür. Evet, Bayburt'ta özdeşleşmiş Bayburt'un bir kültürüdür. Kış ayları gelince tel helvası çekilir. Kış ayları gelince tel helvası çekilir Bayburt'ta. O uzun kış geceleri hele köylerimizde, biz de bugün neredeyiz? Nişantaşı köyündeyiz, Osturk'tayız. Ben şimdi Selçuk Çakmak'a şöyle bir mikrofonu verin bakalım, tel helvası hakkında ne biliyor? O da az değildir. Ne de olsa yarı Şingahlı. Yani Şingah'tan evli, bizim mahalleden eniştemiz yarı Şingahlı, o bilir şimdi. Efendim, tel helvası ne demek? Tel helvası görüntülenirken sen de evde iki tane tel helvasını değil mi? Tel helvası deyince senin aklına ne gelir?
Bana
Yapalım hele bu mikrofonu. Sonra da muhtara doğru gidin.
vallahi yani tel helvası genellikle kış aylarında yani köylerde işte efendim konaklarda insanlar oturduğunda bir araya geldiklerinde muhabbet artırmak adına yapılan bir etkinlik yani. Burada amaç biraz da işte bir araya gelindi işte tatlı yiyip tatlı konuşalım.
Evet.
Erbabında o şekilde efendim.
Şimdi biraz da zor olan da Tatlı olur. Yani tatlı da olmasa tatlı olur çünkü gerçekten tel helvasını çekmek, yapmak çok meşakkatli bir iş, çok zor bir iş.
Çekmek de marifet, ustalık işte
Bu da bir işin gerçek tarafı.
Yani soğuk havada tutturması, sıcak havada tutturması onun yani kıvamını, ustalık isteyen bir şey.
Evet. Peki muhtarımıza teşekkür ediyorum. Muhtara bir verin bana hele. Muhtar ne diyor tel helvası? Hele yakın tut muhtar.
Valla bizim köyümüzde tel helvası çok yaygın yapılan bir şey değildir. Çünkü bunu bilenlerin sayısı çok kısıtlı. Şu anda diyebilirim ki erkeklerde bu işi yapabilen, bu kıvamını tutturan kimse yoktur. Sadece bildiğim kadarıyla yani iki tane bayan bunu yapıyor. O da senede bir sefer yapıyorsa odur veya iki sefer yapıyorsa odur. Biz bunu bilmediğimiz için de bu şeyleri, etkinliklerde de bulunamıyoruz. Aslında birlik beraberlik içinde olabilmemiz için bu tür faaliyetlerin de olması gerekiyor. İşte bilmediğimiz için çok buna şey yapmıyoruz.
Şimdi bu ilk mi erkekler arasında çekilen tel helvası?
Bu ilk, ben en son 20-25 yıl önce iki tane büyüğümüz bizi topladı, tel helvası çekeceğim diye. O zaman da biraz gençtik, meraklıydık. Akşam ezanında başladık. Sabah ezanında akide diye elimize verdi, bize eve yolladılar. Tutturamadılar.
Tutturamadınız mı?
O gün bugündür ben tövbe ettim.
Gözünüz mü yıldı?
Gözümüz yıldı. Geçen yıl iki deneme yaptım. YouTube'dan öğrenerek, Erzurumlularla görüşerek iki kez yaptım, ikisinde de tutturdum. Fakat meşakkatli iş olduğu için biraz da yaklaşık.
Şimdi muhtar sen öyle anlıyorum ki sen şimdi en meraklı sen bekliyorsun. Acaba tel helvasını tutturacaklar mı?
Tutturdular. Ben orada kıvamını bildiğim için orada şerbeti suya koydukları zaman baktım ve biraz daha da tecrübe edinmek amacıyla ha tam şöyledir dedim yani.
Baktın. Nasıl oluyor?
Ve öyle de oldu yani.
Sen şimdi tel helvasının masraflarını hallettin mi? Ara sıra biz öğretmeye geliriz muhtar.
Valla şimdi yeter ki hayır, onda sıkıntı yok. Ben diyorum ki gençlerimize siz yapın masraf işini ben
Yok mu? Peki muhtar.
yani iyi kötü karşılarım. Siz yeter ki
Bu işi öğretek.
bu işi öğrenin ve şu topluluğu oluşturun. Benim için önemli olan bu.
Kardeş, başımızın üstüne, o da bizden olsun. Tamam. Tamam. Şimdi sevgili izleyenlerim, şimdi gerçekten Nişantaşı köyümüzde ilk defa tel helvası çekiyormuşuz, haberimiz yok. Bu milat oldu. Mihenk taşını ben vurdum. Bundan sonra inşallah bak helva da güzel görünmeye başladı. Bu Yusuf var ya, bu az değil ha. Bu kopta da böyle güzel helvalar çekti. Ey yavrum be. Bak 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 bak. Davulcumuz da az değil ha. O da aynı. Şimdi ben de gidip çekim diyeceğim ama beni kovarlar.
Ekmek hamuruyla karıştırma sen.
Beni kovarlar orada, karıştırırız ha. Şimdi
Sen hamuru tutasın.
yok, davulcumuz da bu işi iyi biliyor.
Ben hamuru yaptım o fırına atacağım.
Hele o karşıya geç otursana sen bir. İki bir mikrofon da sana tutun bu amele, sen ne diyeceksin tel helvası hakkında? Şimdi sevgili izleyenlerim, gerçekten tel helvası çok meşakkatli bir iştir. Gerçekten meşakkatli bir iştir. Bunu çok çektik. Bir gün de öğretmen evinde bir misafir gelmişti. Yine aynı tel helvası çekildi. Tutturamadılar. Misafirin önüne tel helvası konulamadı. Bak bak bak, çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor bak. Bu tarafa da doğru bir çevirin. Bak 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 bak. Bak gördünüz mü, patates kartonlar çıktı şeyden. Neyse tel helvası, abiye çevirin, tel helvasının kıvamına geldi. Vay maşallah. Ey yavrum be.
Siloya girecek, siloya.
Oy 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 oy. Sevgili izleyenlerim. Bak patatesler fırından çıktı. Hazırım. Vay maşallah. Ya arkadaş bu ne güzel bir helva oldu. Maşallah subhanallah. Allah nazardan saklasın. Allah nazardan saklasın. Vay vay vay. Bora kardeş bu nasıl bir helvadır böyle. Maşallah subhanallah. Sevgili izleyenlerim gerçekten kalite bir şey oldu. Şaka demiyorum yani var ya. Kalite, çok kalite oldu.
Ustası burada da Bahattin abi.
Ustası burada ya.
Yusuf böyle helva çekecek.
Vay maşallah, vay maşallah. Oy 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 şu helvaya bir bak. Yusuf senin baban da mı helvacıydı? Yusuf sen hangi köylüydün? Nereli? Saraycıklı.
Asıl köyü söyle oğlum.
Cilaranın üstünde miydi? Altında.
Bu arkadaşın babası esas helvacı.
Ya şimdi sana da gelelim. Sen de bu işi bayağı biliyorsun. Ya Yusuf.
Şimdi dur oraya da bir gelelim. Bir çekimi bir bitirim. Şimdi sen de yardımcısıydın Yusuf'un. Şimdi bakacağız sana da. Ama sevgili izleyenlerim gerçekten şimdi yakından şöyle bir çekelim. Tel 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 helva da işte bu olurmuş ya. Şöyle biraz ışığı derinleştirin ben. Yani vay maşallah.
Yusuf böyle helva çekeceğimiş.
Bura Osuklular. Yiyen bir pişman, yemeyen iki.
O pişmaniye. O pişmaniye.
Vay maşallah. Gerçekten çok güzel oldu ya.
Oğlum sini olmaz. Bunu dışarı atacaksın, soyup sonra yiyeceksin.
Getir baba getir. Uşaklar alın ama.
Hallara dövmeyin.
Tellendirin telle hallara düşürtmeyin aman. Alın bana hadi yiyin bana hele. Hele yiyin bana becerebilecek misiniz ula? Hey maşallah. Hadi mama. Ha? Hay maşallah. Sevgili izleyenlerim gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bana bir parça versene abla bir tellendir de. Tele şunu bir çekeyim şöyle. Yahu. Şuraya bir bak ya. Yusuf ya bu ne güzel görünüyor ya. Çok ince hassas ya.
Bahattin emmi olmuş mu?
Çok güzel oldu. Şimdi bana hele sen. Sen baban da mı helvacıydı?
Babam da çok güzel helva çekerdi, tel helvası.
Çekerdi.
Evde kışın.
Öğretmedi mi sana?
Ben küçükken otururdum. Böyle güzel çekerdi de çok güzel olurdu. Şu anki de aynı o. Fark eden bir şey yok.
Aynı o. Aynen güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Helva çok güzel oldu. Haydi oturun. Sevgili izleyenlerim. Gerçekten helva güzel oldu. Ustalarımızın eline sağlık. Çok güzel oldu helvalarımız. Yusuf dur bakayım hele. Hele dön bana. Bana yaptığın gibi de becerebiliyor musun yemesini? Bana beceremedin. Bir göster bana hele. Yemek başka, yapmak başka. <laughs> Sevgili izleyenlerim, Yusuf gerçekten bu işi biliyor. Eyvallah.
Biz Yusuf'a yanlış kurs açmışız. Buna tel helvası <laughs> bu saçla daha iyi.
Şimdi dur ama masalar kuruldu. Hı.
Tayin helvası niyetine yiyeceğim yiyeceğim. <laughs>
Hacı otur geliyorum. Dur. Geliyorum yemeğe.
Şimdi bunun fırındaki yemeği ne biliyor musun? Muhtarım. Bu şimdi.